Size burası Ceyhan Nehri desem inanır mısınız? Sadece yarım metreden akıyor. Bakın işte elim. Ceyhan burada yarım metreye düşüyor. Buranın ismi Atlangaç. Elbistan Çalış köyündeyiz. Sular normalde ayaklarıma kadar çıkıyor. Şu anda Ağustos'un sonundayız. Ceyhan Nehri'nin bir yakasından öbür yakasına atlayarak ulaşabileceğiniz yerdeyiz. Burada tabi bu atlama ismi de zaten geleneksel motiflerden geliyor. Atlangaç diye biliniyor. Herkesin karşıya atlama girişiminde bulunduğu bir yer burası. Burada da bir köprü var. Bu köprüye de gidelim.